Abi olay şöyle oldu. Ee, uçaktan indik. Daha doğrusu uçak indi. Biz de şeyi bekliyorduk. Ee, işte hani herkes insin de bize gidelim falan diye. O sıra işte tans böyle bir şekerim falan düştü. Uçağa dedim ki şeker alayım mı falan. İşte o zaman da hala şey kapalı. Ee, uçak hala kapalı. Işıklar yani. Işığı açmak için de flash açmak için de ben telefonu açtım ve şey açtım. Neyse ondan sonra en son e, Wi-Fi'yi şey yaptım. Açtım uçağın içindeyken. Uçağın içinde Wi-Fi görünmez falan dedi Büşra. Hakikaten de yoktu. Ondan sonra millet gidince biz de hareketlendik. Sonra ayağa kalktık. İşte Büşra'nın çantasını aldık. Ondan sonra benimki biraz daha ilerideydi. İlerlerken işte üç beş adım sonra telefonum yoktu. Dedim ki hani şeyde herhalde koltukta unuttum. İşte üç beş adım koltuktan sonra hani girdim içeri ki millet koridordan devam etsin gitsin. Ondan sonra gittikten sonra millet biraz boşluk açıldı. Ben girdim, baktım telefon yok. Gitmiş, yok yani. İşte kabin görevlilerine söyledim. Onlar da arıyor tarıyor. Yok yani bende de yok, orada da yok. Çantalara bakıyoruz yok falan. Yani ya o ayağa kalktığımızda Büşra'nın çantasını alırken biri çaldı. Ya müthiş bir şekilde kayboldu. Ya da işte biz onu kalktıktan sonra koltukta kaldı. Koltuktan da biri indirdi. Büyük ihtimal iki, birinci ve üçüncü seçenek şey doğru. Ee, çalınması çalındı yani yapacak bir şey yok. Zaten telefon dandik bir telefondu. Ee, ama içinde işte coinler var. Mesela Binance hesabı vardı. Sildiydim aslında. Onu yüklemesi lazım falan ama hani yükler mükler bir şey olur. E-mailimi görür. Ondan sonra e-mailden şifreyi değiştirir falan. Hani onunla Binance hesabıma girer. Banka hesaplarım var. Akbank ve şey var. Ee, işte neyse yani iki tane banka hesabım var. Kredi kartımın olduğu falan. Ee, Allah'tan S M S için telefon Türk yani Türk S M S'im daha bağlanmamış. Endonezya hattım vardı. O da hani Büşra'da duruyordu. S M S şey için benim e, sim kartı Büşra'nın iPhone'a taktık ve e, işte Binance'dan coinleri çektik. E, ondan sonra şeyler yaptık. Ba- mobil bankacılığa girdik falan ama mobil bankacılığında hani bir şey kitleme yok. Google hesabını kilitledim. E, Poco'dan. Poco X üç Pro'ydu benim. Poco X üçün şeyini yıktım. Bağlantılarını falan kopardım. Zaten şifre vardı. Yüz tanıma şubu vardı. Herhalde şifreyi kırması için telefonun fabrika ayarlarına getirmesi gerekiyor ki hani şey olsun. Öbür türlü giremiyor diye biliyorum. Neyse onu da hallettik. Ee, tek korkum bankacılık ve şey. Büşra'da geldi. Tek korkum bankacılığa girmesi ama onda da S M S'siz hiçbir şey yapamıyorsun. Kendi şifremi girmem için bile S M S gerekiyordu şeylerde. beş kere giremezse blokluyor zaten. Blokladıktan sonra da S M S'e girmen gerekiyor.
Telefonumu bul anne.
Değil mi? Yani bankacılığa da giremez ya. Yarın da ilk işim telefon almak burada. Singapur'da millet Küba'da çaldırıyor. İşte ne bileyim ee, Singapur'da daha uçağa inmeden, daha adım basmadan e, telefonumu çaldırdım.
Yani Singapur'a daha uçaktan inmeden
Hakikaten ibretlik bir olay. Hayatım boyunca unutmayacağım. Trajikomik.
belki bulunur.
E, belki bulunur da yani nereden bulunacak? Gitti ya. Çalındı yani.
Bulunma ihtimali var mı? Uçağı dedik dedik aradık. Kapalı alan ya.
Uçakta belki bulurlar diye düşünüyorum.
Bence çalındı abi, gitti yani. Allah'tan Allah'tan ee, sim kartım bendeydi. Sim kart bende olmasaymış var ya, ne Google hesabıma girebiliyorum. Ne işte şey, adam sim kartıma girerek her şeyi yapabilir. Yani sim kart ve şeyle telefonun kilidini açtığı an bir şekilde benim telefonu açarsa, ki açarlar yani illaki Android sonuçta bir şey vardır onun. Geçmiş olsun dedim. Singapur'da da olsa ceplerinize bakacaksınız abi. Yani bir şekilde Allah ya işte olur öyle. Ya yapacak bir şey yok. Canım sıkıldı tabii. Şimdi tekrar telefon almak zorunda kalacağım.
Ya olur. O önemli değil. Başkasının eline geçmesi insanı sadece.
Hmm, aynen.
Güzel.
Yani kırılsa, suya düşse, muya düşse şey de. Yani
İstersen on tane kırılsın, istersen yüz tane kırılsın.
yani olay biraz sadece maddi. Yapacak bir şey yok. Şimdi Singapur havaalanındayız. Şöyle. Ama gel gör ki gecenin ikisi, üçü olduğu için ortam kapalı. Millet de ne güzel uyuyor ya. Şu şeyleri var ya, yatmışlar. Kapmışlar. Ee, Singapur çok pahalı. Kalacak yerimiz var bizim Allah'tan ama yoksa da kesinlikle ben gelir havaalanında kalırdım ya. Bedava. Şöyle uyuyor insanlar. Abi YouTube'da videolar var mesela. Adam deneme amaçlı şey rastgele bir yere MacBook'unu koyuyor. Çalınır mı çalınmaz mı diye üç saat sonra gelip alıyor, hiçbir şey olmamış. İşte ne bileyim hırsızın cezası kol kesme, idam falan. Hani nerede? Nasıl oldu? Gittik Singapur'da telefon çaldırdım ya. Singapur'da telefon çaldırdım. Şaka gibi. Hakikaten trajikomik yani. Şimdi kendime iPhone alacağım gelmişken. Öyle olunca şu an iPhone on bir var. Ben şimdi on üç almayı düşünüyorum. on dört almam. Bir tık küçüğünü alırım ben her zaman. Daha şey oluyor. Aradaki fark çok uçuk oluyor. Fiyat, yani de, değmiyor yani. on dört almaya.
Aradaki farkı ben vereyim. on dört ben alayım.
Ha işte bu, bu sefer de şey oluyor. Ee, erkek adamın karısından da iyi telefon olmuyor. Olmaz yani. Öyle olunca
Aile reisi bir alttaki telefonu kullanıyor.
Büşra'da şimdi aile, aile reisi işte bir anda feminizmini bıraktı, şeye döndü.
Hiyerarşi budur.
Bıraktı feminizmi. Ben de iPhone hayatta almam, iPhone karşıtı bir adamım ama MacBook'tan dolayı iPhone almak lazım. Ee, ikisi birlikte çok iyi koordine çalışıyor herhalde. Öyle diyorlar yani. Bir de yani bıktım abi Xiaomi'den, işte Poco aldım, Xiaomi aldım. Ee, hiç ne Nokia'm ne Samsung'um ne şeyim oldu yani. İlk telefonum L G. İşte ondan sonra bir daha L G aldım. Ondan sonra Huawei aldım. Huawei o zaman hiç yani millet dalga geçiyordu bende Huawei. iki bin on üçte Huawei aldım yani ilk Huawei'lerden. Türkiye'ye gelen yani en azından. Sonra Casper kullandım. Ondan sonra Xiaomi daha böyle yeni yeni tanırken Xiaomi. Sonra işte bu Poco aldım.
Ben yine videoda saçma yerlere böyle bakıp dalmış çıktım.
Ha. Neyse abi, yani demek konu bu. Singapur'da olsa, dünyanın en güvenli yeri de olsa, cennete de düşseniz gene de abi, e, malınıza sahip çıkacaksınız ya.
Malınıza sahip çıkacaksınız. Yani çalınabilir.
Aynen. İleride mobil bankacılık yani. Öyle olursa valla Türkiye bile dönemeyiz yani. <laughs> Artık dilene dilene şey yaparız yani. Burada U K K, U, ne U K L mi? O çalgıdan çala çala dolaşırız yani. Tüm şeyimiz, birikimimiz, dünya turu birikimi, şu bu falan hani şeyde.
Ne? Oğlum karım burada ya. Evin reisi burada. <laughs>
Neyse ya, e, bir fikri de olan falan varsa yazsın ya. Yani ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Benim bildiğim işte dediğim gibi şey, Gmail'imi değiştirdim. E, uygulamalarımı kapattım.
Uygulamaların yetkisini falan şey yaptık.
Poco'yu işte Gmail'den kapattım. Sonra işte mesaj bıraktım. Poco şu an şifreli ve şeydi. Bir de Google şifre koydu herhalde anladığım kadarıyla. Bir de Büşra'nın WhatsApp numarasını koyduk. Hani bulursanız arayın gibisinden. Başka da aklıma bir şey gelmiyor ya. Soğuk su içeceğim bir de, tamam. İçeyim hatta.
Yeterince soğuk mu?
Çok soğuk değil de benim için soğuk. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Gelirse yoruma yazarsanız sevinirim. Umarım kimse tatmaz bunu. Böyle bir şeyi. Hayırlısı ya, ne yapalım ne edelim yani. Hadi görüşürüz.